Karar verirseniz ilk benim haberim olsun diye buraya kamp kurayım dedim. Nasıl?
İyi de bu haberi sahibinden veriyor zaten.
Oluyor mu öyle ya?
Sahibinden de yaptığınız aramayı kaydedin, kriterlerinize uygun ilan yüklendiğinde cebinize gelsin.
Sat, kirala, keşfet sahibinden. Milan Gaz yanında, her şey yolunda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pide?
Ah.
Komşu söyle, taptaze sıcacık pide.
Usta söyle, iftara çorbayla köfte. Abi söyle,
salça sucuk makarna. Haydi söyle, güllaç hurma baklava.
İftarda da kapında, sahurda da kapında, Ramazan ayı boyunca yemek sepeti yanında.
Yemek sepeti iftarda da sahurda da yanınızda. Ramazan ayı boyunca yemek, market ve günlük alışveriş ihtiyaçlarınız günün her anında kapınızda.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Ramazan nasıl geçiyor Hasan Efendi?
İyi olmasına iyi de nerede o eski Ramazanlar Mahir abi?
Eski Ramazanlar işte burada Hasan amca.
Fitre ve zekat bağışlarınızla ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında Ramazan sevincini yaşatmaya devam ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.
Philips hava temizleyici, havadaki bakteri ve virüslerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu temizler. Size gönül rahatlığıyla nefes almak kalır. Innovation and You, Philips.
Koçtaş Fix, evinizin temel ve acil ihtiyaçlarında her zaman yanınızda. En iyi markalar uygun fiyatlarla Koçtaş'ta.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Jotun yaklaşık yüz yıl önce uzun ömürlü gemi boyaları üretmek için kuruldu. Şimdi aynısını tüm dünyada evler için yapıyoruz. Yine uzun ömürlü ama çok daha güzel.
Buyurun.
Melahat Hanım.
Evet.
Bunlar sizin teyzeciğim. Buyurun.
Sağ ol. Tahsin, sen mi sipariş verdin? Yok. Bulgur mu? Ay kapı.
Melahat Hanım.
Biz bir şey istemedik yavrucuğum.
Melahat, ben bunları giyerim. Ne güzelmiş.
Allah Allah, ne yapacağız biz bu kadar terliği? Ay kapı.
Bunlar siparişleriniz. Bu da mama sandalyesi.
Allah Allah.
Aa, geri götür artık diyeceğim ne geldiyse. Tahsin, hepsi gelmişler, hepsi burada.
Sürprizler de geldi mi anneanneciğim?
İlahi siz mi yolladınız onları?
Sevdiklerinle paylaşmanın mutluluğu, Ramazan'ın bereketi burada. Hepsi burada.
Otokoç artık çok daha büyük. Çünkü bir mod markası köklü Otokoç'la birleşti. Ve bu muhteşem birleşim için daha güçlü bir gelecek şimdi başlıyor.
Türkiye'de doğdu o, üç yıldır hep bizimle, herkes için güvenle. Araba satarken de, araba alırken de, yenilik getiren o.